Excel programında hücre sabitleme işlemini inceleyelim. Şu an ekranda gördüğünüz tabloda bir euro kurunun değeri ve tablomuzun altında mevduatları müşterilerimin euro cinsinden birimleri bulunmakta. Bunların Türk lirasına çevrilmesi için eşittir A6 hücresindeki euro bakiyesini çarp 2,35 tutar bilgisiyle dediğim an Excel bu hesaplamayı otomatik olarak gerçekleştirir ve tüm tabloya yansıtır. Fakat euro gibi çok hareketli, anlık değişebilen verilerde bu tarz bir uygulama yapmak gereksiz zaman kaybı yaratır. 2.35'i elle yazmak yerine formülün içerisinde bu hücrenin yazdığı adresi kullanmak çok daha hızlı çözüm getirecektir. Fakat bu şekilde yaptığınız uygulamada formülü aşağıya doğru çektiğinizde diğer hücrelerin hesaplanmadığını göreceksiniz. Sebebini incelersek A6'daki 3500 Euro'nun B1'deki 1 TL karşılığıyla çarpımını otomatik hesaplayarak buldurduk. Fakat bir alt satıra indiğimizde sistem A7 ile B2'yi, bir alt satırında A7 ile B3'ü, diğer alt satırında da A7 ile B4'ü çarptığını göreceksiniz. Tablomuzda aşağıya doğru kopyalama yaptığımızda hep otomatik olarak hücre adreslerinin bir arttığını görürsünüz. Bu artma işlemi mevduat alanı için olması gerekirken kur bilgisi için olmaması gerekir. Formülümü tek tek B1, B1 olarak değiştirmek daha büyük tablolarda ciddi zaman kaybı alacaktır. Bu anlamda formülü aşağıya doğru çektiğimde B1 hücresinin değişmemesini, her yerde B1 olarak kalmasını istiyorsam, imleç başında, ortasında veya sonundayken klavyenizin F4 tuşuna basılı tutarak $B, $1 şeklinde gösterilmesini sağlayabilir. Bu sayede aşağıya doğru çektiğinizde herhangi bir X hücredeki değer için formülün otomatik olarak cevabı hesapladığını ve her türlü değişiminde tüm tabloya yansıtıldığını göreceksiniz. Bu yaptığınız ayarlamaların bir başka şekilde çözümü de hücreleri isimlendirerek yapılabilir. Örneğin B1 hücresini seçerek ad kutusu alanına gelip bu alanın adının artık B1 değil Euro olduğunu tanımlayıp Enter'a basarak onaylıyorum. Formülümü kuracağım alana gelerek de A6'daki değeri çarpmasını artık B1 ile değil Euro ismindeki alanla hesap yapmasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde isimlendirdiğiniz hücreler sayesinde F4 tuşuna basmanıza gerek kalmadan tüm tablo içerisinde değerlerin otomatik olarak değiştiğini ve güncellendiğini görebilirsiniz. Hücrelere isimleri istediğiniz gibi tanımlayabilir. Formüller sekmesindeki ad yöneticisiyle gerek duyarsanız değiştirip gerek duyarsanız da ekranınızdan, uygulamalarınızdan kaldırabilirsiniz. Tek bir hücreyi isimlendirdiğiniz gibi Bir aralığı veya bir tabloyu da isimlendirme şansınız var. Örneğin fiyat ya da mevduat gibi alanlarımı istediğim gibi isimlendirebilirim. Ad yöneticisini kullanarak da bu isimlerin nerelerle ilişkilendirildiğini görebilir, gerek duyarsam tablomdan kaldırabilirim. Bu isimleri Excel kitabınızın diğer sayfalarında da çok hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin toplamlarını istiyorum. Hangi bilgilerin? Mevduat bilgilerinin. Oradaki her değişim otomatik bu alanları da tetikler. Örneğin eşittir euro hücresini buraya getir diyerek de tablomun içerisindeki sayfalar arası veri transferini çok daha hızlı yönetebilirim. Ad kutusu alanını kullanarak seçtiğim hücrelerin tanımlı adreslerini değiştirebilirsiniz.